Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi hafta sonları, yeni haftada da bol şans, bol kazançlar. dokuz Ağustos iki bin yirmi beş altını değerlendireceğiz. Haber akışlarını ele alalım. Teknik ne diyor? Bunlara bakalım. Gelişmeler nasıl ilerleyecek ve bunların etkileri altına olumlu mu olumsuz mu yansıyabilir? Hepsini değerlendirelim. Şimdi haftalıkta ons altın kapanışına baktığımızda üç bin üç yüz doksan sekiz dolar seviyesindeyiz. Biraz ayrıntılı bir şekilde bugün değerlendirelim. Hatta ortalama değerleri de açalım. Teknik uyumsuzluğunu devam ettiriyor ama negatif bölgeye geçmedi. Bildiğiniz gibi R S I ellilerin altına inmedik haftalıkta. Bu uyumsuzluğu devam ettirdiği takdirde yukarı yönlü gidebilir. Ve iki bin yirmi dört başlarından itibaren de başlayan bir trend var. Görmüş olduğunuz gibi ana trend buradan başlıyor. Dikine dikine gidiyor. Yukarıda da kısa vadede şöyle bir düşen hattı oluştu. Gördüğünüz gibi zaten burası da kırıldığında anlatmaya gerek yok. Yeni bir yükseliş trendine girecek. üç bin dört yüz otuzlar, hatta önümüzdeki hafta itibariyle aynen üç bin dört yüz otuzlar olarak karşımızda duruyor. Burada bir problem yok. Eylül ayında F E D faiz indirecek. Kesin gözüyle bakılıyor. yüzde doksan üzerinde bir piyasa beklentisi var. Burada bir problem yok. Ee, bu da altını destekleyici. Diğer taraftan ise e, Rusya-Ukrayna gelişmelerinde Trump bildiğiniz gibi devrede. E, Putin'in toprak karşılığında ateşkesi kabul etme durumu var. E, Putin bu şekilde diyor. Ukrayna'nın doğusunu bana verirseniz diyor, ben ateşkesi kabul ederim diyor. Ve silahları sustururum diyor. Trump da bunu destekliyor. Zelenski hayır diyor ama o da zaten kimin uşağı belli. E, o da Amerika'nın uşağı, önce hayır diyecek, sonra kabul edecek. Ha, süreç uzarsa altın bu gerginlikten biraz daha sebeplenebilir. Biraz ters durumlar oluşur ise, birkaç ay daha süre uzar ise o zaman tamam. Ama Fed'in faiz indirimiyle birlikte bu ateşkes de olur ise o zaman aşağı doğru salarız arkadaşlar. O noktada dikkatli olalım. Zaten yukarıda da şöyle bu direnç kırıldıktan sonra biliyorsunuz tarif etmiştim. Şurayı takip edeceğiz. Bu sarı hat önemli. üç bin dört yüz elli dolar tepesi bunun. Yani elli dolarlık bir bant aralığımız var şu anda. Buraya dikkat edeceğiz. Bura aşılmadan kısa vade beklentiye girmeyelim. Ama orta ve uzun vade hem F E D faiz indirecek hem jeopolitik risklerde iyimser gelişme beklentileri de iyi bir noktada ilerliyor. Altının da e, kademeli ve kontrollü, dengeli bir şekilde ilerlemesini bekliyoruz. Yani absürt bir şekilde bir uçuş hikayesi ben beklemiyorum bu yıl sonu itibariyle. Ama iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi odaklı ilerler iseniz o zaman altındaki beklentiler çok daha iyi olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle beş tane ortalama değerimizi açalım.
Şu grafiği bir temizleyeyim. Öyle devam edeyim. dokuz haftalık ortalama değerimiz, şöyle geleyim daha net bir şekilde görün. Görmüş olduğunuz gibi üç bin üç yüz kırk beş dolar. Bölgenin üzerinde kalıcılığımız net bir şekilde devam ediyor. Yani en kısa vadedeki haftalık değerimiz bu. yirmi haftalık ortalama değerimize baktığımızda burası zaten üç bin iki yüz elli dolar. Şimdi birazdan bunu günlüğe de alacağım. Orada da göreceksiniz. elli haftalık ortalama değerimize baktığımızda burası da iki bin dokuz yüz doksan. yüz haftalığa gelelim. Şöyle. Burası da iki bin altı yüz seksen yedi. Bir de iki yüz haftalık ortalama değerimizi de şöyle turkuaz ve kalın renkte işaretliyoruz. Bir güncelliyoruz şöyle. Burası da iki bin üç yüz elli iki. Şimdi trend çok net bir şekilde zaten görmüş olduğunuz gibi yukarıyı destekliyor. En kısa vadedeki ortalama değerin altında bile net kalıcılıklar görülmüyor. En fazla bir hafta iki hafta yirmi haftalık ortalama değeri denerse deniyor. Sonrasında trend devam. Burada bir problem yok. Günlüğe geldiğimizde burada da şöyle bir güncellediğimde iki yüz günlük ortalama değere baktığımda üç bin altmış üç dolar. Zaten bölgenin çok üzerindeyiz. yüzde on kadar üzerindeyiz. Burada da güçlü bir trend hakim. Aylığa baktığımızda burada biraz dengesiz ilerliyoruz arkadaşlar. İşte burası problemli. Şimdi haftalıkla ve günlükten ayrışan nokta burası. O yüzden kısa vadede gelişmeler odağında dikkatli olacağız. dokuz aylık ortalama değer üç bin yüz dolar bantlarından geçiyor. yüz yirmi yedi hatta. Şu an bakın buradan uzaklaşmışız. Geçmişte de zaten referans olarak baktığınızda ons altının rallilerinde dokuz aylıktan uzaklaşıldığında, şöyle rengi de farklılaştırayım, biraz da kalınlaştırayım. Bakın uzaklaşıldığında, uzaklaşıldığında, uzaklaşıldığında tamam trendi koruyor ama burada artık bir yaklaşma isteği de oluşuyor. Yani ortalama değer e, nedir? Fiyatı mıknatıs gibi kendisine çeker çok uzaklaşırsa. Dipte ise de o zaman da kendisine çeker. Yani o zaman da yukarı doğru tepki arar. Şimdi burada ikinci dikkat edeceğimiz nokta şu. Önemli ralliler sonrasında bakın gördüğünüz gibi şöyle görüyorsunuz. Renk belki biraz karmaşık oldu ama e, belli başlı haber akışları ve parasal döngüler neticesinde şu an parasal döngü bu düşüşü desteklemiyor ama e, bu Rusya-Ukrayna gerginliği, jeopolitik risklerde altın çok fazla sebeplendi ve ana bir kar realizesi de en son iki bin altı yüz dolardan sonra görmedi. Burası da problem. O yüzden dikkatli olacağız. Vade fiziki yatırımcılar için iki bin yirmi yedi. Kabul edersiniz, beğenirsiniz, beğenmezsiniz, kabul etmezsiniz bilemem. Bu benim görüşüm. Ben şu anda kısa vadede yıl sonuna kadar çok sürpriz durumlar oluşmadığı sürece sadece Fed'in faiz indirimine bağlı olarak altın yatırımcısı olmam.
Kısa vade için bakın yıl sonuna kadar değerlendirme kısa vade. Ama iki bin yirmi altı ortası, iki bin yirmi yedi hatta iyi bir değerlendirme olur ve orta vade diyebileceğimiz bir süre zarfında da iyi getirileri elde ederiz. Buna bir iki de jeopolitik risk eklendiğinde güzel olur. Gram altının dokuz aylık ortalama değerine baktığımızda iki bin yirmi bir dokuzuncu aydan itibaren, yani dört yüz elli dört yüz altmış lira bantlarından itibaren trende altın riayet ediyor. Hem kur destekli hem ons destekli. dokuz aylık ortalama değerimiz üç bin dokuz yüz liralardan geçiyor. Biz bu rakamın şu anda bayağı bir üzerindeyiz görmüş olduğunuz gibi. Yani biraz primli fiyatladığımızı unutmayacağız. Haftalığa geldiğimizde burada da günlükte ve haftalıkta onstaki gibi ortalama değerlere yakın seyrediyoruz. Bir problem görünmüyor. Kısa vadeciler için durum bu şekilde halen iyi seyrediyor. iki yüz günlüğün altında zaten net kalıcılıklar görülmediği sürece trend bozulmaz. Bunu da hem borsalarda hem de güvenli liman grafiklerinde hepsini zaten değerlendirip görüyorsunuz. Burada bir problem yok. Şimdi kur tarafına baktığımızda kur da destekliyor dolar T L kuru yükselişi. Haftalıkta baktığımızda burada da ortalamaları iyi referans alıyoruz ve dokuz aylık ortalama değerde de çok net açılmalar yok. İstikrarlı bir yükseliş grafiği görüyoruz. Evet, burada da iki bin yirmi bir dokuzuncu aydan itibaren gram altının kur destekli daha çok hareket ettiğini de görebiliyoruz. Ama e, yelpaze şeklinde açılan bu ortalama değerler dengeli hareket ediyor dokuz ve yirmi aylıkta. Bu işte kur için problem, yani yukarı gitmesini destekleyen bir teknik görüntü. E, buraya da dikkat edersek iyi olur. Yarın itibariyle hem borsa hem kripto analizini yapacağız. Müthiş analizler sizlerle geliyor. Artık kırılma noktasına geldik. Özellikle dominansta şöyle göstereyim. Bitcoin dominansında e, ihlal başladı. Benden söylemesi, elinde altcoin bulunduranlar için yapmış olduğumuz tarih, fiyat tahminleri nokta atışı olarak devam ediyor. Yarın değerlendireceğiz yine. Bu noktadan sonrası roket. İzleyip göreceğiz. Ee, iyi bir iki ay bizi bekliyor diye düşünüyorum. Sağlam bir iki ay. Borsa tarafında da keza aynı şekilde. Borsada biraz e, dengeli bir ilerleyiş göreceğiz. Yani bütün hisselerde çok agresif uçuşlar görmeyeceğiz. E, şu söylenecek yatırımcılar arasında: keşke şunu alsaydım, keşke bunu alsaydım. Bunun için de yine özel bir analiz yarın için gelecek. Çocuklarının geleceğini düşünen ebeveynler için özel bir video olacak bu, bilginiz olsun. Tabii tavsiye niteliği olmayacak bu videolar. Ona göre izleyin, değerlendirin. Eğitim amaçlı olduğunu da unutmayın. Ama ben yine yanılacağımızı düşünmüyorum. Çünkü işimize iyi sarıldık, işimizi iyi takip ediyoruz ve piyasanın dinamiklerini de iyi okuyoruz. Okumaya da devam edeceğiz. Mevzu bu. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.